Milletvekillerini ve bu kanunu çıkardım diyor. Allah aşkınıza şu iki misal namütenahi çoğaltılabilir. Size göstermiyor mu ki o devirde onun iradesi haricinde Ayasofya'yı müzeye çevirmek hiçbir kulun yapabileceği bir iş değildir. Bu asla yalandır. Diğer bir gerçek de şudur. Hiçbir topluluk bir iradenin iradesiyle ilâ yaşamaya mahkum edilemez. Mustafa Kemal adamdı da biz adam değil miyiz? Bizim irademiz yok mu? Gelecek nesillerin hiçbir hakkı yok mu onunla bağlı? Biz bir imana sahibiz ki Allahu Azimüşşan ilahi nizamında kendisini kabul etmeyene bile cebir tatbikine müsaade etmiyor. Okulun beni kabul etmezse etmesin, ona cebredemezsin diyor. Bize Kemalizme uymaya cebrediyorlar. Allah'ın kainatın yaratıcı olarak kuluna gösterdiği, atfettiği itibar, Kemalist Mustafa Kemal bir adam olduğu halde onun sisteminde bize bu hak tanınmıyor. Ona aykırı bir şey düşünemeyiz. Nasıl düşünürüz? Nasıl düşünürüz? Şu mukayese bile size o devrin nasıl dehşetengiz bir manzarası olduğunu anlatmaya yeter zannederim. Bunun üzerine daha fazla söz söylemek gerekmez. Biz de insanız, doğru bildiğimizi yaparız. Ama bu memlekette Necip Fazıl Bey'in Vahidettin kitabının toplanma gerekçesi, kendisine bir buçuk sene hapis cezası verilme gerekçesi de ibretamizdir bunu anlamak için. O gerekçede deniliyor ki, belki internette vardır, bulabilirsiniz. Mustafa Kemal'in zemmettiği Vahidettin'i methetmek ona hakarettir. Mustafa Kemal neyi beğendiyse biz de beğenmeye mecburuz. Neyi beğenmediyse biz de beğenmemeye mecburuz. Allah aşkınıza buna isyan etmez de bir millet ne yapar? Biz robot muyuz? Biz robot muyuz? Ey Kemalistler! Donmuş kafalılar! Bir milleti ilâ aldatamazsınız. Ayasofya cami olmalı mı olmamalı mı? Demokrasi varsa millete sorun. Mustafa Kemal'den cevaz aramaya kalkmayın. Derin Tarih Dergisi de bu yalana itibar etti son sayısında.
İmzası sahteymiş de burayı açarsak Mustafa Kemal'e aykırı olmazmış. Ne olur aykırı olursa? Allah nizamına aykırı nice iş var bu ülkede. Mustafa Kemal'e aykırı gitmek cinayet mi? Allah bu millete akıl fikir versin.